Merhaba arkadaşlar, ben Şule Nur Bahtiyar. Balıkesir Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Burhaniye'de yer almaktadır, Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde. Bu bölümde kendini uluslararası ticaret alanında geliştirmek isteyen, nitelikli eğitim almak isteyen gençleri hocalarımız eğitmektedir. Ekonomi ve işletme alanlarında dersler almaktayız. Bununla birlikte nicel analizler, uluslararası ticarete yönelik dersler ve hizmet sektörüne yönelik dersler almaktayız. Laboratuvarlarımız var, bilişim laboratuvarlarımız. Bilişim laboratuvarlarımızda uluslararası ticaret alanında iş hayatımızda kullanmamız gereken programların eğitimini alıyoruz. Bölümümüzün zorunlu staj programı bulunmamaktadır. Ancak isteyen arkadaşlar özel şirketlere, kurumlara CV'lerini göndererek, mezuniyet belgelerini göndererek staj programlarına katılabilmektedir. Bölümümüzden mezun olan arkadaşlar, uluslararası ticaret alanında faaliyet gösteren tüm şirketlerde uygun departmanlarda iş bulabilirler. Bununla birlikte kurumların açtığı sınavlarda başarılı olmaları koşuluyla gümrük müşavirliği ya da uluslararası ticaret uzmanı olarak görev yapabilirler. Ben küçüklüğümden beri ticareti çok seviyordum ve genel sistemin de ticaret üzerine kurulu olduğunu düşünüyorum, genel yaşam sisteminin. Bunun için üniversite sınavına girerken de hedefim buydu. Bölümümü de buna göre tercih ettim. Sınavdan çıktıktan sonra, kazandığımı öğrendikten sonra üniversiteleri araştırmaya başladım. Öncelikli olarak aslında Burhaniye çok güzel bir ilçe. Burada öğrenciler çok rahat bir şekilde güvenle yaşayabiliyorlar. Üniversitemizde çok öğrenci odaklı, öğrencilerin problemlerini çözmeye odaklı bir üniversite. Biz burada herhangi bir sorunumuz olduğunda, herhangi bir sorumuz olduğunda hocalarımıza, hatta dekanımıza bile kolaylıkla ulaşabiliyoruz, iletişim kurabiliyoruz. Bunun için tercih ettim. Hocalarımızın bilgilerinden faydalandık. Bununla birlikte geliştirilmiş ve yenilenmiş bir kütüphanemiz var. Bundan uygun düzeyde yararlandık. Mezuniyet sonrasında kendi alanımda kendimi yetiştirip kendi şirketimi kurmak istiyorum. Yani tamamen bölümümle alakalı bir iş yapmak istiyorum. Üniversitemizi tercih edecek adaylara önerim, arkadaşların matematikle aralarını iyi tutmaları, borsa, güncel konuları yakından takip etmeyi alışkanlık haline getirmeleridir. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Sizleri Balıkesir Üniversitesi Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret Bölümüne bekliyoruz.